Selamlar arkadaşlar, ben Mert. UFC 5 kariyer modunun 6. bölümüyle karşınızdayım. Şu anda Ayıboğan'ı arkası dönük bir şekilde görüyorsunuz. Bunun sebebi ise Ayıboğan'ın yaptığı stil değişikliği. Ayıboğan sonunda berbere gitti hayatında ilk defa. O da mahalledeki arkadaşının bir zorlamasıyla. Yani mahalledeki arkadaşı dedi artık seninle görüşmeye utanıyorum. İnsanlar seni benimle görünce böyle bize tiksinerek bakıyor.
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri yok? Bir tane arkadaşın yok. Sana aşık bir tane kadın yok. Şimdi sen ne aşktan anlıyorsun ne sevgiden.
Hani artık bir değişmen lazım, bir stilini değiştirmen lazım dedi. Ve Ayıboğan'ı zar zor bir berbere götürdü. Yani hakikaten bu değişiklik şarttı Ayıboğan için. Etrafta Homo erectus gibi ilk insan gibi dolaşıyordu çünkü Ayıboğan biliyorsunuz ki. Hani insanlar Ayıboğan'ı görünce yolunu değiştiriyordu. Göz göze bile gelmek dahi istemiyorlardı. O yüzden bu değişiklik şarttı ve size şimdi Ayıboğan'ın yeni stilini göstereceğim. Ve karşınızda Ayıboğan tamamen yeniden yaratılmış durumda. Eski halinden eser yok. Sırt kıllarından başlıyor zaten değişim. Bir sırt kıllarında azalma var. Makineyle alınmış ve göğüs kıllarında da biraz azalma var. Sakallar uzatılmış, saçlar ve en önemlisi o kaşlar neydi hocam öyle ya? O kaşlar, martı kaşları gitmiş. Ama hala kaşlarının çatal kısmında görüyorsunuz ufak bir bileşiklik var. Berber zaten o kaşları ayırmak için hani saatlerini verdi. Biliyorsunuz otoban gibiydi kaşları Ayıboğan'ın, dümdüz bir şerit gibiydi. Şu an ayrılmış durumda. Gerçekten biraz insana dönmüş. En azından şu anda yüzüne bakılabilir bir durumda ve bence biraz da karizmatik olmuş Ayıboğan. Ben açıkçası Ayıboğan'ın stilini beğendim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hani beğendiniz mi yeni stili nasıl olmuş diye. Bu video 2023'ün son videosu olacak arkadaşlar. Şimdiden hepinize Ayıboğan'la beraber, Ayıboğan'ı da görüyorsunuz. O da yeni yıl şapkasını takmış. Yeni yıla hazırlanmış. Ayıboğan'la beraber hepinize iyi seneler diliyoruz. Umarım hepimiz iyi bir sene geçiririz. Gelecek sene umarım geçen seneyi aratmaz diyelim. Ve karşınızda sıradaki rakibimiz, en son Paul Felder'la dövüşmüştük. Onu submission etmiştik ve sıradaki rakibimiz Michael Chandler. Kendisi sikletin elit isimlerinden, sikletin en zirvede olan isimlerinden birisi. Gerçekten çok sağlam bir rakip. Yani maç başladığı andan itibaren, o start işareti verildiği andan itibaren rakibine saldıran, yumruklarını sallayan, asla geri atmayan bir dövüşçü. Ayıboğan da öyle biliyorsunuz. Ayıboğan da asla geri adım atmaz. Rakibine hayvan gibi saldırır Ayıboğan'ı da biliyorsunuz. O yüzden bu maç bence felaket bir maç olacak. Yani bence Michael Chandler için bu maç eşleşme çok kötü bir eşleşme. Ayıboğan'la yumruklaşamazsınız çünkü Michael Chandler yumruklaşmayı seven, sürekli ileri adım atan bir dövüşçü. Ayıboğan'a karşı bunu yapmak yürek ister. Bakalım Ayıboğan'a karşı bunu yapabilecek mi? Yaparsa bu maç Michael Chandler için uzun sürmez. Çünkü Ayıboğan'ın yumruğu başkasının yumruğuna benzemez. Sıralamada 7. sırada Michael Chandler, Ayıboğan 11. sırada. Bu maçı yendiğimiz takdirde artık ilk 5'e gözümüzü dikiyoruz. Yavaştan kemer maçına doğru ilerliyoruz demektir. Yani bu bölümde çıkabilir miyiz kemer maçına bilmiyorum ama bir dahaki bölüm bence %100 artık kemer maçına çıkacağız. Tabi Önümüzdeki maçları kazandığımız takdirde şöyle bir sosyal medyaya bakalım. Woody Barrios isimli bir taraftardan mesaj. Knockout istiyoruz, knockout istiyoruz, knockout istiyoruz. AYIBOĞAN da diyor ki knockout mu istiyorsun? Tamam, sana knockout vereceğim diyor. Yani Ayıboğan'dan dileyebileceğiniz en kolay şey herhalde knockout dilemektir. Yani AYIBOĞAN zaten bunu sabah akşam yapıyor. Sabah akşam knockout ediyor. Ve Dustin Poirier bizim sikletimizde olan bir dövüşçü. Yine 3 seviye bir dövüşçü. Bize tebrik mesajı yollamış. Evet, biz de teşekkür edelim Dustin Poirier'e. Dustin Poirier de bize yol yapıyor herhalde. İleride karşılaşmayalım diye, yani karşısına çıkmayalım diye. Bizi bir yalıyor sanki Dustin Poirier. Merak etme kardeşim. Hani seni yazdım. Şöyle perkslerimize bakalım. Fast Hands, Wake Up Call. Bir tane daha ekleyelim bence. Bence Laser Focus'u açalım. Düz yumruklar, Superman yumrukları ve Spinning Punch. Dönen yumruklar daha hızlı ve daha isabetli diyor. Bunu açalım. Punch Power'da 4.5 yıldız yaptık. 5 yıldıza doğru gidiyoruz. Birazcık Kick Power, Kick Speed arttıralım. Oo, bizim sakatlıklarımız varmış. Bunu şimdi gördüm. Şunları da hemen bir halledelim. Tamamdır. Ve dövüşümüze geçiyoruz. Karşımızda Michael Chandler 23-11'lik bir skoru. AYIBOĞAN ise 12-0 yenilgisizlik. Ayıboğan'ı biliyorsunuz. Her maçı bitiriş, her maçı olay. Ve bu maçta şüphesiz öyle olacaktır. Ve Ayıboğan'ın yeni stilini görüyorsunuz. Gerçekten bambaşka bir adam oldu. Yani Ayıboğan'ın stili ne kadar değişse de içindeki aynı hayvanlık, aynı Ayıboğanlık devam edecek. Bundan şüpheniz olmasın. Ne kadar stil değişse de içindeki ayı hala aynı ayı. Ve bence mükemmel bir eşleşme. Chandler eşleşmesi. Bakalım, görüyorsunuz direkt yumruğunu salladı Michael Chandler. Oo.
He enters this the highest profile
Evet, Michael Chandler da gerçekten sert bir dövüşçü. Ama Ayıboğan'dan sert mi? Ayıboğan'dan sert mi? Ayıboğan'dan sert mi? Hemen bir soru işareti tekmesini yedirdi rakibine.
His last performance
AYIBOĞAN. AYIBOĞAN da görüyorsunuz üstüne gidiyor Michael Chandler'ın.
championship for this young contender.
Ayıboğan'da da geri adım yok.
Chandler is a
Michael Chandler da aynı tarzda bir dövüşçü. Bakalım.
so strong
İki kayının çarpışması. İlk kim kırılacak? İlk kim kırılacak? Oo.
He needs to get on his bicycle, John. He needs to get so that he doesn't get finished.
Evet. Kötü bir dirsek yedik.
Jab hurt him.
Evet, Michael Chandler. Güzel bir dirsekle yakaladı bize.
All right, early round one action.
Sıkıntı yok. O dirseklere dikkat etmemiz lazım. Görüyorsunuz Michael Chandler da patlayıcı bir dövüşçü.
Here, but you got to think the wrestler is going to
Sert bir dövüşçü. Dikkatli olmamız lazım. Ama Ayıboğan'dan sert olduğunu ben hiç düşünmüyorum.
I mean, he spent his lifetime here. He spent his lifetime in here.
Güzel, güzel.
So he gets to the clinch, he gets chest to chest, and he's comfortable. No matter how good his opponent is in terms of overall skills, he is so well versed here that he feels like is in the advantage position.
Michael Chandler dövüşe iyi girdi. Karşımızdaki tabii tecrübeli bir rakip. Yani şampiyonlukları olan bir isim Michael Chandler. UFC'de şampiyonluğu yok ama başka organizasyonlarda şampiyonluğu var. O yüzden hani hafife de alınmaması gereken bir isim. Şimdiden bir gözümüzde bir yarık var.
Ama Ayıboğan ritmini tutturdu mu?
Shot attempt to the head here. Instead, it's blocked by Chin.
Bu maç çok uzun sürmez biliyorsunuz ve Michael Chandler güreşe gidiyor.
As they
Evet. Michael Chandler güreşe de bilen bir isim. <laughs> Hayırdır birader diyor. Ayıboğan hayırdır diyor. Öyle yer alınmaz böyle alınır diyor. Ve Michael Chandler sarsıldı, yıkıldı. Yıkıldı. Ayıboğan üstüne gitmiyor. Ayıboğan sakin. Evet, Michael Chandler'ın burnunda bir kırık var. Oo.
Inches right there.
Hoppala.
It was
Mükemmel, mükemmel. Bir soru işareti tekmesi.
So holding on to him perhaps just looking
Mükemmeliz abi, mükemmeliz. Dönerek yumruk denemesi Ayıboğan'dan.
and an uppercut.
Evet, görüyorsunuz maç alev alev başladı. Bir biz sarsıldık, bir Chandler sarsıldı. Tam beklediğim bir dövüş oluyor şu anda.
So now he lands another combination.
Michael Chandler'la beklediğim gibi bir dövüş oluyor.
So it's never just one shot. There's always two or three.
Ateş ederek başladı iki tarafta.
This man,
Oo, bitti bitti. Michael Chandler bu roundu çıkartabilecek mi? Asıl soru bu. Asıl soru bu. Oo, Michael Chandler. Sürpriz hareketler. Oo, bir soru işareti tekmesi. Ayıboğan geliyor. Ayıboğan geliyor.
I mean, I have no idea.
Evet abi, Ayıboğan ritmini tutturmaya başladı. Size dedim. Ayıboğan ritmini tutturdu mu karşısında kimse duramıyor.
But it's got to be over very quick. Oh, another body
Evet, Chandler güreşe gitmeye başladı. Çaresizce knockdown olmaya başladı Chandler. Chandler sallanıyor hocam. Chandler sallanıyor. Zor durumda. Bizi başka dövüşçülere benzetti herhalde Michael Chandler. Hani yumruklarla başlarım, baskımla başlarım, onu kırarım zannetti ama Ayıboğan'ı kıramazsınız.
finishes there.
Ayıboğan'ı kıramazsınız. Ayıboğan kimseye benzemez.
Or kick.
Ayıboğan koydum oturtur. Koyamadık ama. Ah! Evet, Chandler yoruldu. Chandler yoruldu. Oo, Superman yumrukları.
Not there on that attempt.
Chandler, onlara dikkat etmemiz lazım. Bir anda sıçrıyor üzerimize.
Solid. Oh, he's in the clinch again.
Gerçekten iki kayının çarpışması oluyor şu anda.
Another.
Oo, Chandler. Herhalde bir 4-5 kere knockdown ettik. <laughs> Of.
A lot of blood
Ve doktor durdurması mı geliyor yoksa? Chandler felaket.
causes his nose is
Burnu kopacak gibi, kopacak gibi. Voldemort'a döndü.
Back, you see the blood coming down the face.
Burnu hakikaten çok, yani sanki orada üçüncü bir göz açıldı.
It should not affect
Hakem devam mı? Doktor devam mı diyor. Evet, devam ediyor Michael Chandler.
doctor talking now.
Michael Chandler'ın bence doktora bir dava açması lazım. Nasıl devam ettirirsin?
It's been a fun fight to this point.
Adamın hani kaşının arasında üçüncü bir göz çıkmış hocam.
Let's see.
All right, so some pretty significant adversity here, but the fight is going to continue.
Sıkıntı yani.
The doctor has
Yani bu ölüme teşebbüstür. Gerçekten doktorun yaptığı ölüme teşebbüstür.
Right back underway. And it doesn't seem like there was too much thought into it. It looked like they were going to let him fight.
Ama sıkıntı yok hocam.
That's exactly what they did.
Evet, Michael Chandler mesafeyi kapatmaya çalışıyor yumruklarda.
And I could not be happy.
All right, looks as though that
Yumruklarda Ayıboğan'a karşı gelemiyor.
area.
Yeah, it looks like that strike opened up a cut, John, but it's nothing to worry about now. He's got to start protecting.
Oo. Evet, Michael Chandler geri mi dönüyor? Evet, son bir dakika. Son bir dakika Ayıboğan ikinci roundu gösterecek mi?
Unrecognizable.
Michael Chandler'a ikinci roundu gösterecek mi? Michael Chandler da son kurşunlarını sıkıyor, görüyorsunuz. O da nakavt etmeye oynuyor. Michael Chandler da ooo, tam bir savaşçı ama daha fazla bu yumrukları yemez. Evet, Michael Chandler şu an burnundan nefes alamıyor.
Oo, güzel yumruklar geliyor. Hocam yapma. İlk roundda bitirmek istiyoruz bu maçı. Kalk AYIBOĞAN, kalk ve bitir onu. Kalk ve bitir onu. Bu sana bir emirdir AYIBOĞAN. Evet, köşesinin dediklerini söylüyorum size. Kalk ve bitir onu diyorlar.
Well, he's got his back now. Oh, and he escapes up to his feet.
Yani bu dövüş ikinci rounda gidecek mi? Michael Chandler'ın suratı felaket daldı hocam.
And now a little separation between the two fighters.
Felaket daldı. Felaket daldı. Bir sıçra dizi knockout. Akıllara Rafael Dos Anjos knockout'u geliyor.
And that right there is ladies and gentlemen, crowd absolutely loving it.
İnanılmaz. Yine yaptı. Yine yaptı. AYIBOĞAN yine yaptı yapacağını.
Just a perfect shot to end the fight.
Evet, köşesinden talimatlar geldi.
Can't flush. Not even sure he saw it coming.
Onu ilk roundda bitir. Onu ilk roundu gösterme.
So a huge, huge win for that young fighter here tonight.
İkinci roundu gösterme dediler. O uçan dizle yine bir knockout. İnanılmaz. İnanılmaz. Yani of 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 of. Hocam o burun var ya, o burun. Parçalara ayrıldı onun burnu şu an, parçalara. Ve Ayıboğan'dan başka bir ilk round bitirişi, gerçekten o uçan diz. Hani imza bitirişi oldu Ayıboğan'ın. Önce Rafael Dos Anjos'u eski bir şampiyona yaptı ve Michael Chandler yine bir şampiyon. UFC'de değil ama yine olsun, o da yine bir şampiyon. Şampiyon avcısı bu adam. Şampiyon avcısı.
To ear, why not after a knockout like that?
Knockout. Knockout. AYIBOĞAN için zaten başka bir yol yok.
I think it's in the
Ya knockout ya submission. Ama ne olursa olsun bir bitiriş. Evet, koçumuzdan bir bitiriş var. Koçumuz da bitirişimizden etkilenmiş. Fanlar çıldırdı, kudurdu diyor o knockout'tan sonra. Kimse gözlerine inanamadı diyor. Ve AYIBOĞAN da diyor ki konuşmaya her zaman benim yumruklarım yapar. Benim her zaman bitirişlerim konuşur. Yani mükemmel bitiriş ve AYIBOĞAN gerçekten 8. sıraya yükseldik. Ve şampiyon değişmiş. Arman Tsarukyan İslam Makhachev'i yenip şampiyon olmuş. Bakalım sıradaki rakibimiz kim olacak? Gerçekten çok merakla bekliyorum. Justin Gaethje. Bir başka bir katil, bir başka bir köpek. Justin Gaethje, yani Michael Chandler'la aynı tarzda bir rakip. Justin Gaethje de bir savaşçı. Yumruklarını asla esirgemeyen, rakibini öldürse yumruklayan bir dövüşçü Justin Gaethje. AYIBOĞAN da öyle. AYIBOĞAN da öyle. O yüzden bu dövüşü kabul ediyorum. Justin Gaethje maçını aslında kabul etmeyebilirdim. Daha yüksek sıralamadaki biriyle dövüşebilirdik. Ama Justin Gaethje maçını kabul etmek istiyorum çünkü bence mükemmel bir eşleşme. Chandler maçı gibi bir savaş olacağını düşünüyorum. Evet, bir dövüşçüden bize mesaj var sosyal medyada. Diyor ki her zaman en iyileriyle dövüşmek istiyorum ve sen onlardan birisin diyor. Diyor ki kafeste bunu yapabilir miyiz? Yani seninle dövüşebilir miyim diyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin hocam? Evet, bu gerçekleşmeyecek diyoruz. Bu asla gerçekleşmeyecek çünkü sen kimsin kardeşim? O eski rakibimiz Paul Felder. Geçen bölümden hatırlayanlar bilir, bunu da boğmuştuk. Ayban submission etmişti. Diyor ki bu nakavt da neydi? Bu inanılmaz bir şey. Bu insanüstü bir şey. Bu hayvanca bir nakavttı. Vahşice bir nakavttı diyor. Bunun bana olma ihtimali yoktu diyor. Yani kardeşim seni nakavt etmedik ama seni submission ettik. Hani boş prim kasma ya. Defol git lan buradan. Defol git, boş prim kasma diyor. Evet, AYIBOĞAN yol veriyor. Prim kasıyor burada bize. O unicorn kardeş, kimleri görüyorum? Kardeşim sen ölmemiş miydin ya? Biz senin cenazene geldik. Hatırlıyorsanız en son bitkisel hayattaydı. Unicorn kardeşimiz kendine gelmiş. Gözlerini açmış. Aramıza hoş geldin kardeşim. Umarım artık Ayıboğan'a yamuk yapmazsın. No, hani cezalarını gördün. Ne olacağını gördün. Yani seni komaya soktu AYIBOĞAN. Hani bir daha aynısının olmasını istemiyorsun. Oo, yine sarstı AYIBOĞAN. AYIBOĞAN ayrı ol. Adam yeni komadan kalktı oğlum. Öldürecek adamı ya. Manyak herif ya.
Yani Unicorn kardeşim, bu sene sana lütfedilmiş ikinci bir şans. Hani o komadan uyanman yıllar sürebilirdi, 10 sene sürebilirdi. Hiç uyanamaya da bilirdin. O yüzden bu ikinci baharını, hani ikinci şansını iyi değerlendir. Hani yamuk yapma. Ve dövüş kampımızı tamamladık arkadaşlar. Acayip iyi bir kamp geçirdik ve dövüşün hype'ını görüyorsunuz. Very high. Yani acayip yüksek dövüşün hype'ı. Yani bu dövüş tüm taraftarların ilgisini çekiyor. Dünyadaki herkes bu dövüşü izlemek istiyor. Bu dövüşe gelebilmek, bu dövüşün biletini alabilmek için millet evini, arabasını, çocuğun rızkını satıyor artık. Öyle bir hype var dövüşte. Herkes bu vahşeti görmek istiyor. Çünkü karşımızdaki rakip Justin Gaethje. Kendisi de bir köpek. Ayı da ayı. Bakalım köpek mi üstün gelecek, ayı mı? Bir manada öyle bir kavga. Ve o gün geldi çattı hocam. Justin Gaethje 26'ya 4. Gerçekten iyi bir karnesi var. Ayıboğan hala yenilgisiz. Hala çözülememiş bir dövüşçü kendisi. Çözülemeyen bir puzzle. O gücü kimse tarafından çözülemedi. Yani çözülemeyecek de kardeşim. Yani o güce nasıl karşı çıkabilirsin ki? Bir hayvanın gücüne, bir ayının gücüne nasıl karşı çıkabilirsin? O yüzden Ayıboğan'ın yenilgisiz olması çok normal. Ve karşımızdaki yeni kurbanımız Justin Gaethje. Ve dövüşümüze geçiyoruz. Ben yine Michael Chandler maçı gibi ilk roundda bitecek bir dövüş olacağını düşünüyorum bu dövüşün. Görüyorsunuz yine Justin Gaethje yumruklarıyla geliyor. Evet. Tam da beklediğimiz gibi Justin Gaethje de kırışmayı seven bir dövüşçü. Aynı Chandler gibi ama Chandler'a ne olduğunu biliyorsunuz hocam. Chandler'a ne olduğunu biliyorsunuz. Yani Justin Gaethje'ye de neden aynısı olmasın. Yani Ayıboğan'ın üstüne öyle gidemezsiniz yumruklarınızı sallayarak. Ayıboğan'a, hani siz Ayıboğan'ı 10 kere vurursunuz ama Ayıboğan bir kere oturtursa hani ışıklar söner.
Mixing up the strike and ending your combination.
O mükemmel, mükemmel, mükemmel. Evet, Ayıboğan yine yakalamaya başladı hocam. Ayıboğan yine yakalamaya başladı.
Fight behind a nice jab.
Yine bir sıçrayandiz. Yoksa Justin Gaethje'yi de mi sıçrayandizle bitirecek?
A really high pace, too.
Yani gerçekten son
There's a really high striking pace for these two.
iki rakibine de yaptığı vahşetti ya. İnsanüstü bir insanlık suçu ya. O nakavtlar. Rafael Dos Anjos ve Michael Chandler nakavtları. İnsanlık suçu kesinlikle.
Well, straight right hand has been a good weapon for him.
Uf.
He with it there.
Evet. Yani Gaethje yakalanmaya başladı. Gaethje'nin önlem alması lazım. Bu yumrukları daha fazla yiyemez Gaethje. Oo, bir tane daha sıçrayan geliyordu Ayıboğan'dan.
And you can see the damage
Mükemmel abi, mükemmel. Bir soru işareti tekmesi daha.
face, his body, his leg.
Evet, gerçekten Ayıboğan'ın gelişimi muazzam ya.
Up all the targets. It's not one guy just hit him.
Yani bu Chandler falan, biz bunları kolayca ilk roundda yeniyoruz ama hani bunlar kolay rakipler değil arkadaşlar.
He's finding every
Bir de oyun en zor modda. Hani bu Ayıboğan'ın gücünü gösteriyor bence. Bu kadar zorlu rakipleri ilk roundda bitiriyoruz bir de ya.
Doing work with the jab there.
Hani
Well, as Usual, this outstanding striker has come out aggressive, almost as if he's
Bunlar sikletin canavarları. En üstünde olan isimler Justin Gaethje, Michael Chandler.
Trying to get the job done, get it He doesn't waste any action.
Geçen bölümde dövüştüğümüz Rafael Dos Anjos. Bunlar eski şampiyonlar. Ama hepsini ilk roundda bitirdik.
Everything is so tight and crisp. That's why he lands what he lands, and he can be
Bakalım Justin Gaethje'ye ne yapacağız? Justin Gaethje de gerçekten iyi bir dövüşçü. Şu an gerçekte kemeri var zaten Justin Gaethje'nin.
3 minutes in our opening round.
Hani şampiyon değil ama UFC'de iki tane kemer var.
Well, he continues to do a nice job here protecting the head and sort of letting it out a little bit with all the volume.
Bir tanesi dünyanın en belalı adamı kemeri. Justin Gaethje de ona sahip.
Opponent sees the target, but he can't get to the target.
BMF kemeri, Baddest Motherfucker kemeri.
So he'll continue to throw, and he'll continue to wear on his own gas tank.
Ona sahip. Hani Justin Gaethje'nin de ne kadar sağlam bir dövüşçüğünü öyle anlatayım size.
Nose is bleeding now. Looks to be cut perhaps there on the bridge.
Ama Ayıboğan'dan kimse sağlam değil. Bunu da biliyorsunuz. Ve burnu kırıldı bile. Burnu kırıldı bile.
Man.
Oo, demek öyle. Demek öyle. Demek öyle he.
Single collar tie.
Balina tekmesini yolladı bize. Peki sende bundan var mı? <laughs> Hocam ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor AYIBOĞAN? Mesaj gönderiyor. Dana White'a mesaj gönderiyor. O kemer maçıyla beni çıkar diyor artık. Daha ne yapayım diyor. Daha ne yapayım diyor. En iyi adamlarını temizledim. En iyi adamlarını yok ettim diyor.
There's nothing more exciting than a knockout in sport.
Hem de uçan dizle.
You don't see it anywhere but mixed martial arts.
<laughs> İnanılmaz.
This young man will celebrate this deep into the night.
Yani gerçekten öylesine bastım yani bu sıçrayan dize. İnanılmaz hocam, inanılmaz. İki tane canavarı ilk roundda bitiriyor. İlk roundda uçan dizle. <laughs> İnanılmaz. Sen ne yapıyorsun? Justin Gaethje'yi görüyorsunuz. Aval aval bakıyor etrafına. Ben neredeyim diyor.
All right, let's go inside the octagon now.
Ne oldu bana diyor.
Bruce Buffer, that is
Dövüş hangi ara başladı, hangi ara bitti diyor.
Gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest.
İnanılmaz. Ben gerçekten AYIBOĞAN artık diyecek söz bulamıyorum. Bu yaptıklarına diyecek söz bulamıyorum.
Seconds of the very first round. Declaring the winner by knockout, Bam Bam.
Eşsiz bir dövüşçü ya.
Well, there will be no shutting that smile off tonight.
Gerçekten şaşkınlıkla izliyorum Ayıboğan'ı.
The celebration is on as he gets by knockout tonight.
Böyle bir dövüşçü UFC tarihinde yok ya. UFC tarihinde geçtim. MMA tarihinde yok. Yani AYIBOĞAN gerçekten bir ikon. 3 kere uçan dizde nakavt.
Yeah, like, now I understand a lot of times the
Hiçbir dövüşçünün uçan dizde bu kadar nakavt yoktur diye düşünüyorum. Sanki Justin Gaethje'yi böyle yoldan çevirmişler. Hadi kardeşim gel de bir kafese çık demişler gibi. Yoldan geçen herhangi birisiymiş gibi gösterdi AYIBOĞAN Justin Gaethje'yi de. Evet, Paul Felder bize meydan okumuş. Ya kardeşim sen ne alakasın ya? Sen ne alakasın? Ben daha demin Justin Gaethje'yi toprağa gömdüm. Sen kimsin ya? Biz buna Twitter'dan yola verdik ya arkadaşlar. Herhalde bu kendine yediremedi, bize yine meydan okudu. Ama geçti o borunun pazarı kardeşim. Sana daha fazla prim yok. AYIBOĞAN bir kere yediği eti bir daha yemez. Anthony Pettis mi? Hocam Anthony Pettis ne alaka? Dana White. Sen bizle maytap mı geçiyorsun ya? Dana White bizim maçlarımızı izlemiyor herhalde. Rakiplerimize ne yaptığımızı görmüyor. Tabii ki de Anthony Pettis'i de reddedeceğim. Yani çünkü artık biz farklı bir seviyedeyiz. Biz kemer seviyesindeyiz. Bize şu an kemer maçı vermesi lazım yani. Rafael Dos Anjos.
Yani dövdüğümüz adam, geçen bölüm nakavt ettiğimiz, öldürürseye dövdüğümüz adam yine karşımızda. Kardeşim biz senin cenazene geldik ama ya. Yapma ya, gözünü seveyim ya. Rafael Dos Anjos tamam eski şampiyonsun da biz seni perişan ettik ilk roundda. Rövanş hak etmiyor ama görüyorsunuz reddedemiyorum, mecbur kabul edeceğim. Dana White da alttan mesaj atıyor. Diyor ki kemer maçı potansiyelim var diyor. Lan varsa bana niye Rafael Dos Anjos'u verdin? Lanet adam. Bakın ben Rafael Dos Anjos'u burada ilk roundda bitirmişim. Hem de ne nakavtlı. Yine onu da uçan dizle bitirmiştik. Yani Rafael Dos Anjos dizimizin tadını mı özledin? Söyle, dizimizin tadını mı özledin? Yani maç yapmamıza gerek yok dizimin tadını merak ediyorsun. Sana ortak bir konum atayım. Bir ortak bir noktada buluşayım. Yine ben yedireyim sana o dizi. Beni niye meşgul ediyorsun kardeşim kafeste ya? Ama mecburen dövüşeceğiz. 4 haftalık bir kamp aldık. Antrenmanımızı yapalım ve bir an önce şuna Rafael Dos Anjos'u bir daha nakavt edelim. Evet, bir hareket öğrenelim bari. O kadar paramız var. Yani 800 bin dolara yakın paramız var. Yair Rodriguez'i çağırıyorum. Kendisi bize parende tekmesini öğretecek. <laughs> Böyle mi? Oo, felaket bir şey. Evet, Rafael Dos Anjos'u nasıl nakavt edeceğimi ben buldum abi. Ben Rafael Dos Anjos'u nasıl nakavt edeceğimi buldum galiba arkadaşlar. Tam da böyle, tam da böyle parende tekmesini tam kulağının ensesinin arkasına koydum mu ışıklar Rafael Dos Anjos'ta kapanacaktır diye düşünüyorum. O arkadaşlar AYIBOĞAN yumruğunda bonus varmış. Yani her tutturduğumuz AYIBOĞAN yumruğunda %34 gelişim puanı kazanacakmışız. Unicorn kardeşim getir kafanı, getir kafanı. Bak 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 şu hareketlere bak. Yine çirkinleşti bu adam ya. Senin yine fabrika ayarlarına dönme vaktin gelmiş ya. Yine mi seni komaya sokayım ya? Evet, Ayıboğan'ın galiba yine resetlemesi lazım bu unicorn'u. Yine bir bak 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 bak. Sen ne iğrenç bir adamsın ya. Sen ne iğrenç bir adamsın ya. Tekrar bayılmak mı istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Yok yok, ne istiyorsun? AYIBOĞAN tamam tamam dur AYIBOĞAN. Ayıboğan'a da kızamıyorum. Haklı haklı. Bu çirkeflik karşısına ne yapacak yani? Ve dövüşümüze geçiyoruz arkadaşlar. Rafael Dos Anjos tanındık bir isim. Tanıdığımız bir et, tanıdığımız bir kurban.
Ladies and gentlemen, this fight is 3 rounds
Ayıboğan'ın bu dövüşü hiç ilgisini çekmiyor. Hiç ilgisini çekmiyor. Yani dövüşmek için dövüşecek Rafael Dos Anjos'la.
in the blue corner.
Çünkü Rafael Dos Anjos'un daha önce tadına baktı. Daha önce Rafael Dos Anjos bitirdi biliyorsunuz. Bu yüzden Ayıboğan'ın çok ilgisini çeken bir dövüşçü değil kendisi ama yine karşımıza çıktı. Yani 43 yaşındasın.
Introducing his opponent, fighting out of the corner, Bam Bam.
Bela mı arıyorsun ya? Bela mı arıyorsun? Yani seni komaya sokmuştuk geçen bölüm. Bu bölümde de mezara koyacağız herhalde kendisini. Rafael Dos Anjos çok kaşındın.
Well, it's good to see this man back inside the octagon.
Çok kaşındın. Yürü lan.
Round one getting underway.
Yani sana saygı duyuyordum eski şampiyonsun falan diye ama yani kardeşim beni bir sal.
Last fight by blistering knockout.
Bak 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 yine gidiyorsun, yine gidiyorsun. Hadi bana daha iyi bir şeyler sun ya.
Oh, he's in real trouble now.
Bana daha iyi bir şeyler sun.
Lands a big right hand
Bana neyi farklı yapacaksın çok merak ediyorum. Bakalım neyi Rafael Dos Anjos bu sefer neyi farklı yapacak.
Massive head.
Bu arada biliyorsunuz parende tekmesiyle nakavt edeceğim demiştim kendisine. Hani o aklımda, merak etmeyin.
Oh, how good is that jab by RDA?
Ayıboğan'ın hani yeni hareketiyle nakavt etmek istiyor.
And he caught the kick. Let's see what he can do with it.
Otur lan aşağı. Bakalım Rafael Dos Anjos neyi farklı yapacak. Daha mı iyi hazırlandı artık?
Nice straight right land.
Daha mı güzel nakavt olacak yoksa bilmiyorum. Hani madem rövanş istiyorsun. Hadi göster bakalım kendini.
Just misses with the left hook.
Bakalım.
Evet. AYIBOĞAN yine ritmini kurmaya başladı. Yani sanki bu sefer maç daha erken bitecekmiş gibi hissediyorum ama hadi bakalım.
Fast pace.
Oo, bak bu sefer yemedi. Evet. Defansımı geliştirdim diyor bu sefer.
All right, early action here. We expect a lot of takedown attempts there the first one, and his defense holds
Bu sefer yemeyeceğim diyor senin strength'ini. Emin misin? Eminim diyor.
Defense held up. He knew that he had to stay if he wanted a chance.
Eminim diyor. Peki bunu da mı yemeyeceksin? Bunu da mı yemeyeceksin?
So now you can look forward to him getting loose on his feet and really trying to find a way into this fight.
Bunu da mı yemeyeceksin? Söyle bakalım Dos Anjos. Bunu da mı yemeyeceksin? Bunu da mı yemeyeceksin? Of, paranın tekmesi atalım derken. Yalnız o kadar lafın üstüne Dos Anjos'a da kaybetmeyiz umarım ya.
So unable to connect on
Bayağı Rafael Dos Anjos'u aşağıladık ama hak ettin kardeşim.
Checks the leg kick.
Yani niye rövanş istiyorsun ya? Bırak kemere gidelim ya.
Another good combination. Watch for the tricky tricks that he uses when he's in
Kemere gideceğimize bu EYT'li ile dövüşüyoruz hocam. Yok böyle bir şey ya. Neyse. Karnemize bir galibiyet daha eklenmiş olacak en kötü.
Oh, looking to land the leg kick, but unable to find the target.
Bunu da knockout.
Oh, nice combination there. He is just counting the volume.
Oğlum kendine gel ya. Kendine gel, öyle yumruklar falan.
jab, right hand, body shot.
İşlemiyor bize. İlk dövüşten öğrenmen lazım.
What a masterful show of different techniques and ability to throw a combination.
Öğrenmen lazım yani ilk dövüşten. Hoppala. Evet, parendemizi yedirmeye başladık.
All right, so we're starting to see some swelling now, DC. We'll see if he can make some adjustments defensively.
Mükemmel, mükemmel.
He's taking too many of these shots up top. You got to
Evet, öncelikle Dos Anjos'u biraz sarsalım. Ardından bir parende tekmesi.
waiting, being reactive. You got to be active in your motion before your opponent sets up their attacks.
Parende tekmesiyle onu belki yakalayabiliriz. Ayıboğan'ın istediği bu. Onu parende tekmesiyle yakalamak.
Well, we'll see if he can turn this defense into offense, but he's done a great job blocking shots.
Güzel. Yani Ayıboğan'ı görüyorsunuz. Elleri falan çok acayip hızlandı. Ve kariyerin başından şu an çok daha güçlü.
Right now, defensively, and he's doing a great job of not taking any damage.
Adam gittikçe daha da güçleniyor hocam. Yani işin ilginç tarafı o.
Oh, beautiful straight right hand.
Adam gittikçe güçleniyor yani. Milletin gittikçe gücü düşer. Ayıboğan da tam tersi. Of, yine kaçtı.
Elbow to the head there by Dos Anjos.
Güzel.
And he blocks the shot there.
Mükemmel, mükemmel. Dos Anjos ne oldu ya? Yine yakalanmaya başladın.
Just over 2 minutes to go.
Mükemmel.
Oh, that's a good strike there by RDA.
Uba! Hopa! Evet. Bu sefer ilk roundu çıkartacak mı yoksa yine bunu mu yiyecek? Evet, Dos Anjos ilk roundu çıkartmak istiyor.
Under 2 minutes to go in a back and forth first round here.
Yani rövanşta da ilk roundda nakavt olursa harbiden sokağa çıkamaz bu adam çünkü.
All right, so some definite damage underneath the elbow now on the side of his opponent.
Yani Dos Anjos gerçekten hiçbir şey yapamıyor hocam ya. Gerçekten bizim seviyemize değilsin hocam.
A lot of strikes to the body starting to add up.
Hani yaşlı başlı adamsın.
Yeah, a lot of strikes to the body and mixing up the attack, not being one-dimensional, not headhunting inside the octagon.
Bu rövanşı, bu dövüşü benden talep ederek bu rövanşı hayatının hatasını yaptın hocam. Diyeyim yani sana.
I think he has fought beautifully right now.
Şu an ayağı da her yere de gitti. Oo.
Huge shots being landed on both sides.
Evet, bu dövüşü ben kazanacağım diyor. Hayırdır diyor. Benim adıma saygı ol diyor.
And you hear the crowd react every time they move here because they understand the power these guys are striking with.
Kardeşim saygı kazanılır ama söyleyeyim. Saygıyı kazanman lazım. Bizi bir sarstın güzel, bakalım devamı gelecek mi? Yoksa knockout mu olacaksın?
Well, he's been good tonight, but he missed with that one.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Oh, beautiful strike there as he lands up top, and he does so right after catching the leg.
Oba.
So maybe he thought he could catch the leg and go for a takedown.
Evet, Dos Anjos gerçekten
And he goes for the punch.
rövanşta bir şeyler yapmak istiyor gibi.
He certainly found the range on that.
Rövanşta bir şeyler yapmak istiyor gibi. <laughs> Oho, parende tekmesini yedi ama.
Shot right there, DC. You don't want to eat too many more of those.
No, and he needs to start Looking to finish now because he's got his opponent hurt very bad.
Hop.
Boom! Big jab.
Oo güzel. Dos Anjos. Dos Anjos'a bakın.
Huge elbow from
Mükemmel bir uppercut. Hocam bak yine senin nakavt olduğun sahnelere gelmeye başladık.
Nice block there.
Son ilk dövüşümüzde tam <laughs> yine aynı sahnede nakavt oldu.
Dos Anjos is
Yani yine aynı sahnede nakavt oldu.
absolutely crazy knockout there.
Ayıboğan adeta gönderme yaptı ilk dövüşe.
Hard knockout for his opponent.
Bir daha karşıma çıkma diyor. Bu sefer bir daha karşıma çıkarsan bu sefer seni komaya değil mezara sokarım diyor.
Massive win for this young fighter.
Ve of, yüksek tekmeyle bitiriyor.
Got the knockout victory. What a
Dos Anjos'u yine posterlik ediyor. Dos Anjos bir daha karşımıza çıkma kardeşim. Tamam mı? Artık seni nakavt etmekten yorulduk. Hani gelmişsin 43 yaşına zaten. Git torunlarını falan sev, ne bileyim git. Emekli ol, emekliliğin tadını falan çıkar. Burada AYIBOĞAN gibi bir canavarın karşısına çıkıp ömrünü niye daha çok kısaltıyorsun yani, değil mi?
We send it inside.
AYIBOĞAN yine mükemmel bir nakavt ile dövüşünü kazanıyor. Gerçekten inanılmaz performanslar sergiliyor AYIBOĞAN. Üstelik bu adam daha prime'ında bile değil. Düşünün, daha prime'ında değil. Bu adam prime'ına geldiğinde ne yapacak? Herhalde öldürecek rakiplerini. Herhalde kafesten falan fırlatacak. Değişik şeyler yapacak. Dediğim gibi bir sonraki bölümde büyük ihtimal kemere çıkarız diye düşünüyorum Dana White eğer bir yamuk yapmazsa bize. Çünkü daha ne yapalım? Sikleti temizledik ya neredeyse. Dövüşmediğimiz adam kalmadı. Nakavt etmediğimiz adam kalmadı. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, bu dövüşle beraber şöyle bir baştan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 maçlık galibiyet serimiz var UFC'de. Yani bize kemer maçını vermeyeceksin de kime vereceksin Dana White? Yani kemer dövüşünü kesinlikle hak ediyoruz ve şöyle bonuslara baktığımız zaman 9 tane gecenin dövüşü bonusu almışız. Ve 2 tane de performans bonusu, toplamda 11 maç. Yani 15 dövüşte 11 bonus. Dana White kendine gel ve AYIBOĞAN'a artık şansını ver. O kemer şansını ver. AYIBOĞAN çünkü çok hak ediyor. Bakalım bir dahaki bölümde ne olacak? Bakalım kemer maçına çıkabilecek miyiz? Şimdiden hepinize iyi seneler diliyorum arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Serinin devamı için videoya bol bol like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanal bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.